Görüyorsunuz şehir içinde beslenen arılar, damların başında beslenen arıları görüyorsunuz. Yani biz burada iş yapamaz hale geldik. Şuradan e, caddeden çol çocuk geçemez. Mesela dün çocuğun birini arı soktu, ailesi aldı gitti. Ne yaptı, nasıl etti bilmiyoruz. E, zabıtayı arıyoruz. Zabıta diyor ki biz ne yapalım? Sonra tutmuş zabıta ekibi dün geldi yine dedi ki e, biz bir yerde arıyı bulduk kaldırma. E, şehir içinde bes, damların başında beslenir. Bu arı köy yerinden gelmiyor ki. Aa görüyorsunuz arıları. İş yapamaz hale geldik biz burada.
Belediye başkanı çare, belediye başkanı ben bizzat telefon ettim. Çare bulmadı abi. Müşteri abi içeri giremiyor müşteri. Müşteriler içeri giremiyor, adam korkusundan giremiyor. Kaldırımı bırak, yolun içinden gitmeye başladı müşteri.
Bu arılardan her sene perişanız. Bir aydan beri geliyor. Çok perişan oluyor. Buna bir çözüm bulunmasını
Günlük bu arıları kovalamaktan şey yani müşterilerimize satış yapamıyoruz. Günlük zarardayız abi.
Abi tatlı yerken arı dilimi soktu.